Merhaba, ben Tülay Güneş. Kanalıma hoş geldiniz. Çocuklar, evet, zıt, eş, ses, eş anlamlı ve sesteş kelimeleri görmüştük. Şimdi bunlarla ilgili bir liste çıkardım. Listeyi hep birlikte bir çözeceğiz. Nasıl çözeceğiz? Tamamen bir beyin jimnastiği yapacağız. Birlikte bayağı bir kelimelerimiz var. Bu bütün kelimeleri tek tek göreceğiz. Sizden istediğim çocuklar, bu videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Nasıl? Hemen açın ve mesela birinci turda işte bulamadığınız kelimeleri ikinci turda tekrar tekrar hani siz bulmaya çalışın. Önce hani ben söyleyeyim. Ben söyledikten sonra hemen yazmadan siz söylemeye çalışın. Bu şekilde ilerleyelim ve eğer bilemedikleriniz, unuttuklarınız varsa videoyu tekrardan izleyerek, tekrar tekrar yaparak bütün kelimeleri öğrenmek. Bunların aynısını zıt anlamlı kelimelerde de yapacağız. Eş anlamlı kelimelerde de yapacağız. O zaman hadi başlayalım çocuklar. Biraz yorulacağız, tamam mı? Hazırız. Sağ, neyini bulacağız? Zıt anlamlı karşısında. Sağ, sol, boş, dolu, tembel, çalışkan, düz, eğri, doğu, batı, kuzey, güney, sözel, sayısal, çift, tek, hayal, gerçek, yaramaz, uslu, deniz, kara. Bakın bu değil mi? Çok duymadığınız bir zıt anlamlı kelime. Birinci, sonuncu, ölü, diri, öz, üvey, parlak, mat, sık, seyrek, koyu, açık, sorun, çözüm, galip, mağlup, galibiyet, mağlubiyet, usta, acemi, çarpma, bölme, toplama, çıkarma, ithalat, ihracat, aktif, pasif, azami, asgari, artı, eksi, şurayı yanlış yazdım, eksi, gerçek, hayal, alçak, yüksek. Çocuklar burada bilmediğiniz kelimeler varsa bu kelimelere sözlük anlamını bakın. Yani zaten tam anlamını bildiğiniz zaman eş zıt anlamlısını bulmak daha da kolay olacak. O zaman devam ediyoruz. Hırçın, sakin, alt, üst, ıssız, kalabalık, azalmak, çoğalmak, indirim, zam, afacan, uslu. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim afacan, yaramaz. Burada zaten afacan da yaramaz da eş anlamlıdır çocuklar. O yüzden. Alçak gönüllü, kibirli, anormal, normal, ak, kara, ast, üst, kaybetmek, bulmak, keder, neşe, atılgan, çekingen, kalabalık, tenha ya da ıssız, kuru, ıslak, aynı, farklı, kış, yaz, aydınlık, karanlık, kıt, bolluk, bekar, evli, kıtlık, bolluk, medeni, ilkel, borç, alacak, ödül, ceza, bulanık, duru, nazik, kaba, negatif, pozitif, minimum, maksimum, övmek, yermek, bağımsızlık, esaretlik. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Son sayfamız, tamam mı? Hadi bakalım. Başka bir renk kullanalım mı bu sefer de? Beyin jimnastiğine devam ediyoruz. Pahalı, tam zıt anlamlısı nedir? Ucuz. Çekmek, itmek. Red, kabul. Saldırı, savunma. Cömert, bonkör. Pardon, eş anlamlısını yazdım. Pinti. Soyut, somut. Cesaret, korkaklık. Suçlu, masum. Çabuk, yavaş. Dert, derman. Tekil, çoğul. Darılmak, barışmak. Tertipli, dağınık. Dik, eğri. Tavan, taban. Donuk, parlak. Uyumak, uyanmak. Duru, bulanık. Düş, gerçek. Unutmak, hatırlamak. Dahil, hariç. Perakende, toptan. Bakın çocuklar, bu kelimelerin anlamını bilmiyorsanız, varsa anlamını bilmediğiniz kelimeler sözlükten buluyorsunuz. Dikit, sarkıt, coğrafi bir terim. El, tanıdık. Üretim, tüketim. Eksik, tam. Esaret, özgürlük. Katı, sıvı. Kar, zarar. Kurnaz, saf. Sığ, derin. Yerli, yabancı. Yokuş, iniş. Geniş, dar. Eski, yeni. Evet, hayır. Sade, gösterişli. Kuzey, güney. İç, dış. Şuradan devam ediyorum. İyi, kötü. Aç, tok. Açık, kapalı. İnce, kalın, enlem yine coğrafi bir terim, boylam, soru, cevap, barış, savaş, cılız, gürbüz, çekmek, itmek, kirli, temiz, ilk ve son çocuklar. İşte bunlar da bizim zıt anlamlı en çok kullandığımız sorularda en çok karşımıza çıkan zıt anlamlı kelimeler çocuklar. Dediğim gibi videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz ya da videoyu durdurun. Önce siz bir hepsini tek tek söyleyin, sonra benimkilerle karşılaştırın. Hangilerini unutuyorsunuz, hangilerini bilmiyorsunuz. Kelimelerin anlamını bilmiyorsanız mutlaka sözlükten bakıyorsunuz çocuklar, tamam mı? Diğer videomuzda eş anlamlı kelimeler olacak. Eş anlamlı kelimelerde buluşmak üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmuyorsunuz.